Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Evet, Muharrem ayındayız ve Muharrem derslerine devam etmekteyiz. İmam Hüseyin Mekke'de ikamet etmekteydi. Ve hac zamanı yaklaşmıştı ve dünyanın dört bir yanından Müslümanlar grup grup Mekke'ye gelmekteydiler. Mekke şehri kalabalıklaşmaktaydı. İmam Hüseyin hicreti Zilhicce ayının başlarında bir konudan haberdar oldu. Ve o da neydi? Yezid İmam Hüseyin'e suikast düzenlemesi için Amr bin Said As'ı görevlendirerek Mekke'ye göndermişti. O bir hac kafilesinin başı gibi Mekke'ye gelecekti sanki bir hac yapma niyetiyle, ama Mekke'ye geldikten sonra İmam Hüseyin'e suikast düzenleyecekti onu öldürmek için. Ve İmam Hüseyin bundan haberdar oldu. Ve Mekke şehrinin hürmetinin, saygınlığının korunması için Mekke'den çıkma kararı aldı. Hac niyetini değiştirerek umre-i müfrede, müfrede umre niyetini çevirdi ve Zilhicce ayının sekizinci Mekke'den çıkma niyetine karar aldı. Mekke'den çıkmaya karar aldı. Mekke'den çıkmadan önce Mekke halkına bir hutbe okudu. Bu hutbesi şöyle geçmekte. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah ne istiyorsa o olur. Ve onun ve Allah'ın iradesi dışında hiçbir güç yoktur. Hiçbir güç yoktur. Onun salatı peygamberin üzerine olsun. Ölüm genç kızların boynundaki bir gerdanlık gibi insanların boynuna asılmıştır. Yani ölümden kaçış yoktur. Nereye gidersen git ölüm gelecektir. Ölüm aynı genç kızların boynuna asılmış bir gerdanlık gibi bütün insanların boynuna asılmıştır. Hazreti Yakup'un Hazreti Yusuf'a olan iştiyakı gibi ben de geçmişlerime müştakım, onlara kavuşma isteğindeyim. Hazreti Yakup'un biliyoruz, Hazreti Yusuf kaybolduktan sonra her gün ağladı Hazreti Yusuf için. Her gün. Ta gözleri kör olana kadar ağladı Hazreti Yusuf. Diyor ben de aynı şekilde geçmişlerime, yani Peygamber Ceddim Resulullah'a, babam Ali el-Murtaza'ya, Hazreti annem Hazreti Fatıma'ya, kardeşim İmam Hasan'a ve diğer yakınlarıma, onlara diyor kavuşma iştiyakındayım. Ben de onlara kavuşmak istiyorum bir an evvel. Benim için hayatımın sonlanacağı, sonlanacağı bir yer belirlenmiştir. Ve ben oraya doğru gitmekteyim. Sanki gözlerimle görmekteyim ki çöldeki yırtıcı hayvanlar, yırtıcı hayvanlar yani Yezid'in ordusuna işaret ediyor. Onlar Kerbela denen bir yerde beni parça parça etmekteler, beni parçalamaktalar. İlahi kaza kalemi ile yazılan yazıdan kaçış yoktur. Allah'ın razı olduğu her şeye biz de razıyız. O neye razıysa biz ona razıyız.
Onun bela ve imtihanları karşısında mukavemet, yani sabır göstermekteyiz. Sabredenlerin seva- sevabını Allah-u Teala bizlere inayet edecektir. Bizim yolumuzda kendi kanını feda etmeye ve şehit olmaya hazır olanlar bizimle hareket etmeye hazırlansınlar. Çünkü ben yarın sabah hareket edeceğim. Yarın sabah hareket edeceğim. İmam Hüseyin Mekke'den çıkarak Irak'a doğru hareket etmek istediğinde bazı kimseler gelip imama engel olmak istediler. Engel olmak istediler. Ve engel olmak isteyenlerin sözlerinin özeti de şu şekildeydi. Onlar diyorlardı ki Kufe halkı sözünde duran bir halk değildir. Kufe halkı söz verir ama sözünde durmazlar. Bunlara güvenmeyin. Hatta şu şekilde diyorlardı. Kufe halkının artık bu bir ne diyelim deyim haline gelmişti. Kufe halkı çok güzel karşılar ama çok da kötü uğurlar. Çok güzel karşılar, çok güzel hoş geldin der ama çok da kötü bir şekilde seni yolcu eder. Çok kötü bir şekilde seni uğurlar. O yüzden diyorlar ki gitme, gidersen şehit edilirsin ya Hüseyin, gitme. Yani engel olmak isteyenlerin sözü bu şekildeydi. İmam Hüseyin de biliyordu Kufe halkının ne olduğunu ama onlar engel olmak isteyenler bir boyuttan bakıyorlardı. İmam Hüseyin çok farklı boyutlardan da bakıyordu olaya. Ve şu Allah'ın buyurmuş olduğu şu ayetli kelimelerden olaya da bakmaktaydı. Allah Teala buyurmakta: Kutube aleykumul qital ve huve kerhun kurhun lekum. Savaş hoşunuza gitmediği halde size farz kılındı. Bazen şer gördüğünüz şeyde hayır vardır, hayır gördüklerinizde şer vardır. Fekatulu evliyâ'eşşeytan. Şey, o halde siz şeytanın dostlarına karşı savaşın. Şeytanın önde giden liderlerine karşı savaşın. Evet, şartlar ve ortam öyle bir hale gelmişti ki şey, şeytanlaşmış Yezid'e karşı artık savaşılması gerekiyordu. Sonuç önemli değildi. Allah Teala burada sonucu, sonucu gündeme getirmiyor. Yani bu savaşın sonucundan ne olacağı önemli değil. Savaşın kendisi artık ilaçtı. Yani Yezid gibi birisine şeytanlaşmış Yezid'e karşı savaşmanın, kıyam etmenin kendisi ilaçtı bu toplum için. Sonunda zahir olarak kaybetmenin veya kazanmak değildi. Olayın kendisi. Ve İmam Hüseyin bunu bu şekilde görüyordu. Diyordu ki artık durum öyle bir hale geldi ki Yezid'e karşı kıyam etmek gerekiyordu. Yoksa İmam Hüseyin de biliyordu Kufe halkının ne mal olduğunu, ne, ne yani sözünde durmadıklarını bilmekteydi. Nasihatta bulunarak engel olmaya çalışanların bir tanesi de İbn Abbas'tı. Abdullah İbn Abbas'tı. O gelerek İmam Hüseyin'e şöyle dedi. Ey amcaoğlu, eğer bu yola devam ederseniz kesinlikle şehit edileceksiniz. Ve evlatlarınız da esir edilecek. Evlatlarınız da esir edilecek. Çünkü Irak halkı sözünde durmayan bir topluluktur. Sözünde durmazlar.
Sizler Hicaz'ın seyidisiniz, ağasısınız, efendisisiniz. Mekke halkının size saygınlığı var. Burada kalın. Buradan hareketinize devam edin. Eğer Kufe halkı sözlerinde doğruysalar, samimiyseler önce Kufe'de bulunan Yezid'in valisini oradan kovsunlar, sonra sizi çağırsınlar. Sadece kuru kuru sözle olmaz bu iş. Önce onları kovsunlar. Ve diyor bu şekilde yapın. Eğer Mekke'den çıkmakta ısrarlıysanız Yemen'e doğru gidin. Diyorum Yemen'e doğru. Burada Yemen'in de durumunu bizler anlamaktayız. Yemen'e doğru gidin. Çünkü Yemen'de babanız Ali el-Murtaza'yı seven çok insanlar vardır. Babanızı seven çok kimseler vardır Yemen'de. Ve Yemen çok geniş bir araziye sahiptir. Dağlıktır. Orada size kolay kolay bir zarar gelmez. İmam Hüseyin ona şöyle cevap verdi. Ey amca oğlu, Allah'a andolsun ki senin mihriban bir nasihatçı olduğunu bilmekteyim. Ama ben bu yola çıkmaya, bu yola gitmeye kesinlikle kararlıyım. İbn Abbas İmam Hüseyin'in kesinlikle Mekke'den çıkmakta kararlı olduğunu anlayınca şöyle söyledi. En azından hanımlarınızı ve çocuklarınızı, evlatlarınızı yanınıza götürmeyin. Çünkü Yezid'in sizi çocuklarınızın ve hanımlarınızın gözü önünde sizi şehit etmesinden, şehit etmesinden korkmaktayım. En azından tek başınıza gidin. İmam Hüseyin Aleyhisselam ona şöyle cevap verdi, şöyle buyurdu. Allah andolsun ki onlar, yani Yezid'in, Yezid benim kanımı dökmeden durmayacak. Ben nereye gidersem gideyim fark etmez. Mekke'de dursam, Yemen'e gitsem mutlaka birisini suikastçı olarak gönderip benim kanımı kesinlikle dökecekler. Benim kanımı dökmeden durmayacaklar. Böylesi bir cinayete teşebbüs ettikleri için Allah-u Teala onlara öyle birisini musallat edecek ki, onların başına öyle birisini getirecek ki kadınların hayız bezinden daha zelil bir hale gelecekler. Allah onları çok zelil bir hale getirecek. Hem Kufe halkı çok zelil bir hale geldi. Hem daha sonrasında Emeviler, Ümeyye oğulları çok zelil bir hale geldiler. Allah-u Teala onların yanına, yani bunu, bu yaptıkları zulmü yanlarına bırakmadı. Evet, burada bu, bu bugünkü dersimizde İmam Hüseyin'in Kufe'den, İmam Hüseyin'in Kerbela, Mekke'den çıkmaya kararlı olduğunu ve çıkarkenki okumuş olduğu hutbeyi ve İbn Abbas'la arasında geçen diyaloğa değindik. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.